Ah. Ah Kerem'im ah, neredesin? Neler çekiyorum kardeşim. Ah. Bak şimdi. Asıl konumuz. Evet, gelelim hediyemize. Hediyemiz bu sepet. Evet. Neden bu sepet? Güzel.
Evet, yine bir sepet yaptım. Şimdi sepet yapımının en keyifli kısmına geldim. O da budama. Şimdi budayarak bu kötü görüntüyü bir anda güzelleştireceğim. Yani kalabalık görüntüyü bir anda güzelleştireceğim. Hava çok güzeldi. Gördün zaten. Ortamın güzelliğini de gördün. Doğa tamamıyla böyle canlanmaya, artık filizlenmeye, her şey filizlenmeye başladı. Dedim ki ormana doğru bir ineyim. Bizim ormanlık arazide çok eskilerde yapılmış bir çaylık arazimiz var. Ancak dikenler, ağaçlar sardığı için de atıl durumda. Orada geçenlerde odun yaparken onları gördüm. Normal çay bahçemizdeki çay çalılarından daha uzun formlarda olduklarını gördüm. Şurada da zaten görebiliyorsundur ne kadar uzun olduklarını. Dedim ki bunlar niye burada ziyan oluyor ki? Yani bunları toplamıyoruz zaten. Çünkü bunların tekrardan budanması, buradaki ağaçların kesilmesi ve tekrardan buraların çay bahçesine dönüşmesi gerekiyor. Kullanmıyoruz bunları. Bunlar niye ziyan olsun dedim. Geldim ve bunlardan bir tane sepet yapmaya çalıştım ki gayet de güzel oldu. Hatta diğer yaptıklarımdan daha da iyi oldu. Çünkü daha ince, daha uzun formlalar. Şimdi de sepetimizin etrafını güzelce böyle budama makasıyla budayarak temizleyeceğim. Şekli şemali tamamıyla ortaya çıkacak. Örme işlemini de detaylı olarak göstermek istedim ki yani bunu benden çok isteyen var. Ya satın almak isteyen çok fazla var. Ne olur bana hediye et ya da ne olur sat en azından alalım diye. Ancak satışla uğraşmak istemiyorum. Bilmiyorum, belki ilerleyen süreçte vakit bulabilirsem yaptıklarımı isteyenlerle buluşturmak adına böyle bir şey de hazırlayabilirim. Emin değilim yani tam olarak yapsam mı yapmasam mı diye. Düşüncelerini yorum kısmına yazarsan sevinirim. En azından detaylı bir şekilde gösteriyorum ki hani Rize'de çok fazla insan var beni izleyen. En azından hani böyle bir şey varsa elinde bunu değerlendir. Değerlendir ve belki senin için gelir kaynağı olacaktır. Bunları gösterme sebebim bu. Genel olarak yaptığım her şeyi böyle elimden geldiğince detaylı bir şekilde göstermeye çalışıyorum ki belki biri yapar, belki biri ondan bir şeyler kazanır, belki hayatına adapte eder diye elimden geldiğince detaylarıyla anlatmaya çalışıyorum. Yani kendime hiçbir şey saklamıyorum. Elimden geldiğince her şeyi gösteriyorum. Yapabilecek gücü, kuvveti olanlar, isteği olanlar yapsın istiyorum.
Evet, sepetimiz hazır. Sepetimiz nasıl? Yorumlarını samimi bir şekilde bekliyorum. Zaten önceki sepet videolarımda muhtemelen izlemişsindir. İlk kez izliyorsan da yorumunu bekliyorum. Evet. <laughs> Sağlamlığını ölçeyim derken <laughs> fırtladı bir anda. Aa. Bir de şey diyecektim, ben şöyle yapacaktım. Bak ne kadar da sağlam diyecektim. <laughs> Ey Allah'ım ya. Ya kardeşim özledim ya. Gideri daha birkaç gün oldu ama gerçekten bugün çekimde de eksikliğini hissediyorum. Şöyle videoda gülmelerinizi özledim. Güzel gülüyorduk yani. Eğleniyorduk da. Yapacak bir şey yok. O da hayatına döndü. Evet. Oldukça sağlam. Sağlamlık testini yaparız. Zaten meyve dolduracağım şimdi birazdan. İlk kullanımını yapacağız. Şimdi yapraklarını falan görüyorsun. Yaprakları temizleyebilirdim ama o şey havasını versin istiyorum. Yani sanki bir kuş örmüş gibi. Kuşlar da böyle yaprakları aralara sıkıştırır ya. Ama kuruduktan sonra ne oluyor biliyor musun? Bunlar böyle ufalanıyor, toz oluyor, düşüyor. Evin içine böyle parçalansa da yaprakları inan umurumda değil. Çünkü gerçekten şu görseli görmek, şu görsel evin içinde. Sepetler var ya, tavanda asılı. İki tane tavanda asılı var. Bir tane hemen masanın yanında meyveleri koyduğum sepetim var. Bu da güzel bir sepet oldu. Peki bu sepet ne olacak? Şimdi ona geçeceğiz. Şimdi bir an önce ormandan çıkalım, eve doğru gidelim ve detayları konuşalım. Hadi bakalım.
Evet, ilk meyvemizi sepetimize koyalım istiyorum. Burada bilmiyorum daha önce gördüm mü ama ağaç kavunu diye bilinen bir meyve var. Bu meyveyi araştırabilirsin. Ağaç kavunu diye geçiyor. Pomelo ile karıştırma. Pomelo da ağaç kavunu diye geçiyor. O da turunçgillerden ama bu daha farklı. Bunun iç yapısı çok farklı. İç yapısını da göstereceğim sana. Bu limonun atası olarak biliniyor. Hatta bazı ülkelerde limon yerine bu kullanılıyor. Bunun ağacından bizde de çok fazla var. Ninem bundan reçel yapıyor. Şimdi gel istersen şunun içini bir açalım. İçini bir göstermek istiyorum sana. Bak şimdi. İçini görüyorsun değil mi? Bak içinde limon gibi ekşi meyve kısmı var. Çok çekirdeklidir. Şu etli kısım var ya. Hani içinde o beyaz süngerimsi lifli kısım. İşte bunda çok fazla kalın. İşte reçel kısmı şu kısımdan oluyor. Ninemin yaptığı reçel var ya, sanki böyle doğal lokum yiyormuşsun gibi hissiyat veriyor. Çok güzel oluyor. Ben de bu iç kısmını genellikle limon olarak kullanıyorum. Limonata yaparken mesela bunu sıkarak kullanabiliyorum. Dış kabuğunu da güzelce soyuyorum ve bunu da tatlandırıcı olarak kullanabiliyorum. Yani çok güzel bir aroması var. İster limonatanın içine koy, ister başka bitki çayı olarak kullan. Çok da güzel, her şeyle faydalanabiliyorsun. Daha önce bunu gördün mü bilmiyorum ama biz yıllardır bunu biliyoruz ve tüketiyoruz. Gerçekten şekil olarak da <laughs> güzel yani. Baksana şuna. Kocaman. Evet, ilk meyvemizi sepetime koyuyorum. Ve şimdi greyfurt almaya gidiyoruz. Öyle güzel kokuyor ki o bildiğin içi kırmızı greyfurtlardan değil. Bunu da içini göstereyim sana da. Bu greyfurt'u nasıl değerlendiriyoruz biliyor musun? Bak ağacı görüyorsun değil mi? Ne kadar çok var. Bu yaz boyunca devam ediyor. Hatta bir dahaki kışa. Diğer yeni meyveler çıkarken bile hala bu eski meyveler dalında durabiliyor. Bu bölgede portakallar da çok fazla dayanabiliyor. Yine yazı geçirebiliyor ama bir dahaki kışa kalmıyor. Ancak greyfurt, bu greyfurt bütün seneyi böyle bir güzel dönebiliyor. Döndüğü için de dedi ki bunu nasıl değerlendirebiliriz? Sadece yemekle olmaz. Ben bundan meyve suyu yapmaya başladım. Aynı böyle hani sarı kola dedikleri meyve suyu var ya. İçine biraz da maden suyu koyuyordum şekerle birlikte. İşte görüyorsun içi sulu sulu, çekirdekli. Oh, müthiş, müthiş yani gerçekten şu hararetin öyle bir bastırıyor ki. Evet, bunları da sepetime koydum. Şimdi asıl konumuza geçebiliriz. Evet, bugünün asıl konusu ise şu sepetimi koyayım şuraya dursun. Gözüküyor mu bilmiyorum oradan ama.
Asıl konumuz bu. YouTube 100.000 plaketini gönderdi. Açılışı da seninle yapmak istedim. Daha bantları da duruyor. Açılışını yapalım. Bunun üzerine biraz konuşalım. Paket açılışlarında YouTuber'ların kullandığı değişik değişik bıçaklar vardır. Bu da benim tarzım olacak. Evet, kutumuzu açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. Aa, bir dakika dur. Bir kağıdımız var. Evet. Bu kargo ile alakalı, kargo bilgilerini içeren ücretlendirmesi, tarihi bilmem nesi falan filan. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Umarım 1 milyonu da görürüz. Evet. Burada bir süngerimiz var. Ve süngerin altından da şöyle bir yazı çıktı. Evet, burada küçük bir tane kağıt var. Burada da yine bir kağıdımız var. İlk abonenizi hatırlıyor musunuz? 100. abonenizi hepsini hatırlıyorum. Peki ya 1000? Hepsini. Yani şu anda hani bana yorumlarda yazanlar falan var ya, göz aşinalığım var artık. Yani çoğunuzu biliyorum, ne kadar zamandır beni takip ettiğinizi, benim irtibat halinde olduğunu biliyorum çoğu kişinin. Etkileyici dönüm noktasını kutlamak için Silver ödülünü size gururla takdim ediyoruz. Tebrikler. Teşekkür ediyorum. Evet, plaketimizi de çıkarıyoruz içinden. Bu kanalda kutu açılışı çok yoktur biliyorsun. Evet. Hisseden adam. Ya güzel. Şöyle bir şey. Bir platformdan belki de aylardır, yıllardır verdiğim emeğin sonucunda şöyle küçük de olsa bir hediye gelmesi önemli ama emin ol sayı bundan ziyade ne önemli biliyor musun benim için? Bak, yorum kısmına yazılanlar oluyor. Çocukluğuma gittim, eski anılarım canlandı. Bir şeyi daha fark ettim. Bundan sonra daha farklı olacak benim için. Bana çok büyük katkıların oldu deyip pek çok anısını benimle paylaşan insanlar oluyor. Gerçekten bu var ya, yani müthiş bir his. 1000 de izlense o altına gelen yorumlar var ya, yani gerçekten benim için çok kıymetli. O yüzden bu gösterdiğim bu çabanın içinde bana kıymet veren, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım 1 milyonları daha da fazlasını görebiliriz. Senden istediğim şu, eğer izliyorsan, hala kıymet veriyorsan, her zaman böyle düşüncelerin yorum kısmına yazman, videoyu beğeniyorsan beğenmen, çünkü bu etkileşimler videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayacak. Belki birkaç kişiye daha farkındalık kazandırmaya vesile olacaksın. Varlığın için çok teşekkür ediyorum. Umarım daha güzel süreçlere hep birlikte vesile oluruz diyelim. Plaket kısmına geçelim. Şimdi bu videoda sana küçük bir hediyem var. Onu söylemek istiyorum. Evet, gelelim hediyemize.
Hediyemiz bu sepet. Evet. Neden bu sepet? Başka bir şey de hediye edebilirdim sana. Rize'de bak bu kadar çay bahçeleri var. Rize'de ilk kez çay çalısı böyle bu şekilde değerlendirildi. Ve bunu da ben yaptım ve buna yapmama vesile olan da aslında sensin. Sen izledin, sen fikir verdin, sen yönlendirdin ve sonuç olarak ortaya bu çıktı ve dahası çıktı ve dahası da çıkmaya devam edecek. Evet, hediyem bu. Sepet ve içindeki greyfurt, ağaç kavunu ve birkaç tane de limon koyacağım. Bunu sana hediye etmek istiyorum ama nasıl? Çekiliş olarak değil, çekilişler bana çok böyle çok yüzeysel geliyor. Önce Instagram'da böyle bir etkinlik yapmıştım. Etkinlikte şöyle demiştim. Yorum kısmında farkındalık dolu böyle bir anını bana paylaşmanı istemiştim. O paylaşımı diğer yorum yapan herkesin okumasını ve beğendiklerini beğenmesini istemiştim. En çok beğeni alana da sepeti hediye etmiştim. Yine aynı şekilde yapmak istiyorum. Bu sefer YouTube'da yapacağız. Yorum kısmına seni etkileyen, bak bu herhangi bir anı da olabilir. Ne olduğu önemli değil. Seni derinden etkileyecek, senin için çok anlamlı olacak. Çocukluğunda olabilir, gençliğinde olabilir, yaşlılığında olabilir, sevdiğin biriyle alakalı olabilir. Seni çok etkileyen, derinden etkileyen ve bir farkındalığa vesile olan anını, hikayeni yorum kısmına paylaşmanı istiyorum. Ve paylaştıktan sonra diğer paylaşanlarınkini de okumanı istiyorum. Okuduktan sonra beğendiklerini beğenmeni istiyorum. Burada samimi bir ortam oluşturalım. Herkes birbiriyle anısını paylaşsın, birbirimizi tanıyalım. Ve sonunda en çok sevilen hikaye de bu sepetin sahibi olsun. Hediye ile ilgili ayrıntıları açıklama kısmına da yorum kısmına da sabitleyerek koyacağım. Oradan da okuyabilirsin. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım keyif almışsındır. Umarım sepet yapılışı da senin için anlamlı olmuştur. Videoları daha fazla sıklaştırmamı isteyenler oluyor. Ancak ben çay tarımıyla uğraşıyorum. Çiftçiyim ve gelirimi bundan kazanıyorum. Şu anda yayınladığım videolar beni geçindirecek bir kazanç sağlamıyor. O yüzden de tam anlamıyla videolara yoğunlaşamıyorum. Bu mecradaki varlığımı daha da arttırmamı istiyorsan dediğim gibi videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal. Ah. Ah Kerem'im ah, neredesin? Neler çekiyorum kardeşim. Ah. Daha videonun başındayım. <laughs> Yoruldum. Ama şu güzelliğe bir baksana ya. Ah. Yeşilin binbir tonu. O kadar güzel ki nereye bakarsan yeşil, yemyeşil böyle. Ah, çok güzel çok. Çaylar da filizlenmeye başladı.
Çayla ilgili bir şeyler istiyorsan da yorum kısmına yaz. Mesela siyah çay, yeşil çay yapımı, beyaz çay yapımı ya da çayla ilgili neler yapılabilirle alakalı bir şeyler istiyorsan yorum kısmına yazabilirsin. Benden söylemesi.